Bu direkt kapı tarafı var ya Kürşat. Oraya gidelim. Orada hızlı ölürüz. Bosslar çıkıyor ya. Baseden kimse ayrılmasın. Sadece e, yere Stranry kurun. Bu şeyler var ya,
Tamam.
Makine.
targetlar. Aynen.
Kime veriyorum ben şimdi?
Aşağı atla.
At, atla, at yere.
Gitmeyelim.
Kurman da ölelim biz.
Çabuk git de biz gitmeyelim. Burada bir tane kaçacaksan var. Ferdi abi sende varmış.
Aldım şimdi. Oğlum ben bunu istiyorum ya.
Tamam biriniz ölün, biriniz ölün. No, yo. Gel buraya gel. Kerimoğlu arkana gel. Şunu al. Ben kuruyorum buraya.
Tamam.
Ayakta. Ben üste kuracağım Serdar şu yukarıya.
Adam hiç taramadan alacaksınız bu oyunu. Bunu kim böyle ters kurdu?
Mermi kullanmayın.
Bunu kim ters kurdu böyle? Şunu alın kimse.
Bak şu tarafa ben bir tane kurdum. Ha tamam, burada kapı var.
Benim yanıma kurmuşsun.
var. Tamam. Tamam. Ben yukarıya bir tane kuruyorum.
Şimdi biz bir şey yapmıyoruz değil mi?
Benim güzel, benim güzel yer.
Şu karşı tarafa da bir tane kurun. Karşı yoldan da biri geliyor.
Şuraya, şuraya bak, şuraya.
Şu karşı yolda.
Buraya. Sen kur, bizimkiler iyi yerinde. Bizimkilerin yeri iyi.
Biz şimdi taramıyoruz değil mi Ferdi abi?
Yok, tarama yok.
Yok. Mermi kullanmadan.
Gelin gidelim, onların dibine gidelim biraz. Dronlarımız gelsin, gelin.
Yo, drone kendiliğinden gidiyor Serdar. Hiç gitmemize bile gerek yok.
Gitmiyor hani. Gitmiyor.
Bak. Burada kalırsak en güzel mesafe burası.
Tamam böyle sırayla map'in, sen orada dur, ben burada durayım. Ferdi abi gel, sen de burada dur. Taradığım yerde.
Benim yerim iyi ya.
Şurası şurası. Şuraya gel.
Tamam ben çıkarım dur.
Şuraya gel Bodur. Kuşat sen buraya gel. Sen buraya gel buraya.
Merhaba.
Sen de buraya gel Mustafa. Eline kaç al kaç. Onu sağ tık yap, drone'unu çıkar. Ha. Ben de burada durayım.
Dört tane drone var ama.
beş tane alacak şimdi. bir, iki, üç. beş işte. Şeyi yükseltin bak, size veriyor ya. F'ye basın, o şeyi yükseltin birinci olan.
Aynen. Yerdeki makineleri.
Bana veriyor bir sürü.
Oğlum benim drone ateş etmiyor ama.
Biraz öne gel o zaman. Öne git. Kanka öne git, geri gidiyorsun sen ya.
Galadriel istiyorsan gel buraya. Burası çok güzel kesiyor.
Tamam dur orada, dur orada.
Gel gel benim yanıma gelsin.
Şuraya gel, şuraya gelsin, şuraya. Gel şuraya. Dur öyle.
Güzel vuruyor. Tabi buradan oraya vuruyor lan.
İşte diyorum ya, bu dronların en güzel tarafı o. Mesafe fark etmiyor, her yere vuruyor. Bu Kec'in dronlarının en güzel tarafı o, her yere vuruyor. Bak nasıl kesiyor. Bossların üzerlerine aim koyarsanız nasıl kestiğini görürsünüz.
Yükseltin yükseltin makine yükselt.
Hızlı kesiyor.
<laughs> Kürşat'a vuracak şimdi bir tane. Ha Kürşat bir tane yumruk geçirdi.
Gel gel geri gel. Çok da ileri gitmeyin.
Birazcık geri gelin. Birazcık geri gelin. Kürşat sen duvarın, Mustafa duvarın dibine git. Arkandaki duvarın dibine git. Ha sen orada dur. Ferdi az sağa kaysana sen. Az daha kay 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 şuraya gel.
Bir sonraki round daha easy olacak. İkinci bölüme geçiyoruz ya. Orası daha iyi, kolay olacak.
Gel buraya kol baskı oynayalım gel gel.
Mustafa şuraya gel bak şuraya. Mustafa şuraya gel.
Alttaki puanlara dikkat edin beyler. Ee, seksene doksana geldikten sonra yükseltin.
Ferdi abi gel buraya. Arkana.
Gelin herkes
Gel. Bodur. Manyak mısın sen? Tipe bak ya.
Siz bu makineleri yukarı kurdunuz da onlar hiç vurmuyor ki.
geri gelin, geri gelin, geri gelin. Efendim?
Makineler yukarıdan vurmuyor ki. Bak sağdaki vuramıyor bak.
Makinenin arkasına geçin. Bak makinenin arkasına geçin. Biraz makineleri öne alsak. Bir şey yapmıyor mu dronlar ya? Öldüremiyoruz. Şu nerede bu? Şunu vurun. Aha.
Ne oluyor lan?
Tamam. Bir sonraki level atlıyoruz.
Makineleri kurun abi güzel yere. Birazcık önem kursak makineleri. Şuraya. Baba bak şöyle kuralım. Ben bu tarafa doğru kurayım. Tamam mı? Buradan gelmiyor değil mi Vedat? Bak bakayım soluna. Buradan geliyor mu?
Şuraya kur bak şuraya şuraya bak.
Bir de makinelerin iş yapması lazım. Makine önüne kuralım.
Yok bak. Makinelerin önüne böyle bir tane durdurucu atıyoruz. Bu yavaşlatıyor.
Sağ tık.
Sağ.
Makineleri biraz öne çekin abi ya. Bu makine kimin?
Bekle.
Bu makine kimin?
Benim.
Ferda bu makineyi şuraya kursana. Tam olduğum yere. Kürşat oraya kurma. Buraya kur. Gel. Tamam azıcık tam oraya kur. Vedat sen de onu alsana. Dur Mustafa sen sen al. Makineyi al. Getir buraya abi. Buraya getir. Buraya. Bak bak. Kur buraya, öne doğru bakarak kur. Azıcık köşeye, çok köşeye gittin ama.
Tamam. Önüne de yavaşlatıcı koyarsınız.
Vedat sen de şunu al. Vedat bunu al. Onu buraya kur.
Hangisini?
Onu buraya kur.
Yavaşlatıcıyı mı?
Yok yok dur şeyi, makineyi.
Benim makine burada. Nereye kurayım?
Buraya kur, tam olduğum yere kur. Kürşat makinesini de bunu azıcık ortalar bakayım.
Tamam.
Bir dakika geleceğim.
User joined your channel.
Azıcık soluna kur şunu. Ben de şu şeyi ön, bunun önüne kurayım.
Oğlum benim makine güzel yerde.
Azıcık sola al onu. Şey, buraya al.
Dur alacağım.
Tamam çok gitti. Lan çok gitti bu sefer de. Tamam oldu, tamam oldu.
Az biraz geri gelsen olur aslında Kürşat.
Oldu oldu.
Tamam.
Şimdi onun önüne, şimdi onun önüne F'ye bas.
Oğlum bu altın olmuyor bendeki. beş oldu.
F'ye bas. Tamam bu altın
Bende altın olarak gözükmüyor ondan dedim.
yükseliyor, daha beş level oluyormuş bu Vedat.
Yükseliyor. O zaman şey, ee,
Bak şimdi F'nin altında, makinenin altında şey diyor. Reinforce Plasma Shocker diyor. Gelin buraya.
bu makine kimin?
So- sola en, böyle yaptım bak, görüyor musun Vedat? İkinci makine Bodur'un, üçüncü makine Kürşat'ın, dördüncü senin, beşinci şeyin Mustafa'nın. Birinci makine de benim.
Tamam. Yükseltmeyen var mı?
Herkes makinenin arkasına geçsin. Ben makinenin arkasındayım. Ferda bunu tam önüne kur, tam önüne. Makineye zarar gelmesin.
Biraz yukarıya bir...
Biraz geri koy ama. Ha.
Şu kırmızı olan kimin?
Benim.
Kırmızı koruyucu. Kanka şöyle bir yere kursan tam böyle ikisini birlikte korur. Yavaşlatıyor o sadece bossları.
Tamam. Şimdi oldu.
Son level level beş.
Tamam beş level yaptım. Öbür plazmaya koyacağım şimdi. Fenerin altında bak plazma var. Onu gördünüz mü? Onu koyacaksınız gençler.
dört numara. F dört yaptığınız zaman plazma geliyor.
Makinenin önüne kurun bizim yaptığımız gibi bak. Bodur'la benimkine bakın. Kürşat.
Bir dakika şimdi var, bir dakika.
O senin mi Vedat?
Gold benim.
Plazmanı kur. Oraya sen kurma. Sen buraya kur ya. Buraya kur, onu al. Kürşat.
Ha point var. Point olmayan varsa point alsın.
Ferda bunu da kurabilirsin. Bak bak elindekini de kurabilirsin.
Kerimoğlu sen git point'i al. Şey hem silahları makineleri yükseltmiş olursun.
Kürşat o hareket et. Düşecek ya.
Bir şey
Kürşat F'ye bas. İkinci yönüne kur. Ha. Biraz daha ileri kurabilirdin. Şu, tam şuraya gel, onu buraya, buraya kur. Tam böyle iyi. Çok güzel. Bu şeyden sürekli kurabiliyormuşuz da. Kırmızıda.
Hı hı. Aynen. Canı olmayanlar gelsin can basayım.
İkinci olan yani.
Gelin can basayım.
Benim canım dolar ya.
Dur şey bu akşam belli olur. Alper şey gelsin.
Point varsa arabaya basabilirsiniz.
Ferda sen neredesin? Kendi yerinde yoksun. Abi öne gelsen drone'un gelsin.
Ben arka.
Çalışsın. Dur kendi makinenizin arkasında durun bakayım. Ondan vuramıyoruz ya.
Şey, Kerimoğlu kim?
Bir abi.
Mustafa. Mustafa.
Kanka sen level beşe kasmamışsın makineyi.
Kanka level üçe kadar kasılıyor bir tek ya.
Hadi be.
Takılmamış o zaman sende.
iki numara da kasmamış.
Drone'un çalışıyor mu senin? Oradan yerinize ayrılmayın. Sizin niye drone'larınız gold değil? Şeylerin, makineniz.
Ferdi abinin de yok.
Yükselmiyor benimki. Gold olmadı.
Abi seçmemişsin.
Neyi?
Yani açmamışsın. Onu yapmamışsın.
Yani.
On yaptım ya, etrafı kırmızıydı.
Benimki de on.
Allah Allah.
Hayır abi normalde bak şey seçti. Neydi o? Kürşat seçti. Ben de Serdar da seçtik. Biz de hepimiz de şey.
Benim şu an altın mı?
Evet.
Evet.
Bende gözükmüyor altın oldu ondan dedim.
Önden bakman lazım, önden.
Bu şu üçe gelin. üçe bas. Şey, F'ye bas. İkinci olan var ya, Claymore. Onu yere kurun sürekli. Bu kaçan insanın sağ tıkı doluyor. Onun sağ tıkını kullanabilirsiniz. F canınızı doldurun.
Bana bir tane Stanley Gun geldi. Gold.
<laughs> Şaka maka böyle bitecek oyun. Ama benim plazmam gitmiş.
Yeter ya.
Plazmaları tekrar kurun ha. Olmayanları, gidenlerin.
Bunu nasıl koyuyor?
Kaç almam lazım benim ya. Güzel parlıyor.
Var ya hiç ateş etmeden şaka maka oyun bitiyor.
Stasyon şey veriyor. Armoru verdi iyi. beş makine, beş plazma, beş drone ha.
Aynen. Ay şey gold olmayanlar da var. Gold olan diğerleri de gold olsa daha şey olur.
Bak tekrar söylüyorum. F'ye basın. İkinci olanı kurun. İkinci olanı sürekli yere atın, kurun yani kırmızı bir şey. Onlar iş yapacak ileride. Level yükseliyor bak, yapın onları. Kürşat öldü lan. Kur Kürşat. Kürşat drone kur, drone.
Serdar. Tamam mı?
Sen drone kurdun mu? Drone kurmamışsın.
Kurdum kurdum.
Zorlaştık bak, görüyorsunuz mu? Hiçbir şey yapmayın. Makine yükseltin sadece, bekleyin.
Benim makine patladı ya.
Kur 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 kur.
Para yok.
Benim makine de gitti gençler.
Benimki duruyor da.
Plazma şey Mustafa'nın her şeyi gitmiş. Gelin biraz öne gidelim. Öne gidelim, geri gelelim. Onlar önde dursun, gelin. Öne gidin, öne öne gelin, öne. Lan gelsenize. Önde durduk mu daha iyi oluyor ya. Harbi diyorum.
Alo.
Öne durun, öne dur.
Anlamadım Serdar.
Önde dur.
Ha tamam.
Makineleri kurun. Dronlar önde durdum daha iyi oluyor sanki. Makineleri kurun.
Biz öne gidelim. Mustafa öne gel. Makine kur öne gel. Dronlar önden önden gelsin geri. Ferdi abi can azaldı mı geri çekil yavaş yavaş.
Çan basıyorum ya.
yirmi beş tane şey canavardan sonra zaten şey açılıyor.
Önde dur diyor, ölmüşüz.
Gelin abi, herkes öne gelsin bir. Gelin şu en öne gelin ya. Durun abi sırayla yan yana. Yan yana durun, ben en sondayım.
Full yukarıdan geliyor.
Bir beşinci kişi kim burada? Vedat nerede?
Siz neredesiniz?
Önündeyiz, gel önüne.
Tamam.
Abi sağlı solu ayrılın, sağlı solu ayrılın.
Oha.
Herkes eşit şekilde ortada dursun. Yine gelin.
Çıkar çıkmaz.
Önüne gel lan, önüne gel. Nereye gidiyorsun? Vedat sen şuraya gel bakayım.
Nereye nereye? Serdar abi.
Şurada dur. Tamam dur hele, çok geldin ya. Tamam dur orada dur. Lan bir yerde dur. Şu sağa yaklaş. Çok güzel vuruyor ha. Tık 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 tık. Oha bir, iki, üç. sekiz yüz tane zombi mi var şimdi?
Serdar.
Durun. <laughs>
Zurnanın zırt dediği yer.
Belki keser lan. Dur bakalım.
Keserse yani ilk defa bir dene, denenmiş bir video.
Yok lan, zombilere vuruyor bunlar.
Biz boss'a vuralım.
Boss'a vuralım mı?
Vuralım vuralım.
Dur bakalım. Dur dur dur. Vurmayın bir. Biraz vurmayalım.
Boss, boss'u bu şu ana kadar kim kesti?
Biz kesmedik.
Benim, Benim ilk.
Bizden boss'u ateş eden oldu mu?
Hayır.
Ben. Ben ateş.
Ferdi abi etme. Oğlum beni sıkıştırdılar buraya.
Bizden kimse ateş etmiyor değil mi?
Kürşat yaşasın ha.
Yok.
Boss'un
Lan Kürşat.
Dur bir dakika geldim.
Boss'un canı gidiyor ha. Bizden biri ateş etmiyorsa.
Bas.
Yok ben ateş etmiyorum da ben kendim biliyorum.
Sağ tık yap. Drone'unu aç. Drone'unu aç, drone'unu.
Serdar bizden biri ateş ediyor mu?
Yo.
Biz gerideyiz.
Oo, boss'un canı gidiyor.
Mustafa hemen drone'unu kullan. Çayını al. Sağ tık yap. En öne gelin abi, en öne gelin. Arkada işiniz yok. En öne gelin ya. Boss'a vuracaksınız. Hızlıca bitsin. Kürşat niye ölüyor? En öne gel abi. Drone'unu kur, en öne gel. Niye en önde değilsiniz? Bitti işte.
<laughs>
Drone'larla bu iş bitti.
Bunu da yazarız bir kenara. Dronlarla oyun kazandık diye.
Hadi bakalım. Seç seç Mustafa. Kürşat seçin.
Kürşat seçin.
Çanta çıktı.